Gidiyor musun?
O ismi bana bulacaksın.
Alo.
Kadir. Sana kötü bir haberim var.
Neyse öyle.
Eşref Tufan'ı bulmuş, almaya gidiyor.
Sıçayım. Bir bu eksikti.
Kurşun çıkardık. Yarayı da diktik. Ama bu adamın acil bir bakıma ihtiyacı var. Çok acil.
Yaşayacak mı siz onu söyleyin.
Bir sorun olmazsa tabii ki. Hayati tehlikesi yok. Kanamayı da durdurduk.
Oh şükür.
Şükür.
Şükür.